Kanalıma hoş geldin dostum. Bugün sana keşke ben 12. sınıfta yapmasaydım dediğim şeylerden bahsetmek istiyorum. Ve iyi ki yapmışım dediğim şeylerden de bahsedeceğim. Birkaç öneride bulunmak istiyorum. Hem kendimde hem çevremde gördüklerimi aktaracağım sana. O zaman videoya geçelim. Evet, öncelikle 12. sınıfa geçecek bir öğrenci olarak ne yapıyoruz? <laughs> Limit türev integrali kesinlikle girişmenizi önermiyorum ben. Bizim arkadaşlar daha 11. sınıfın ikinci döneminde bunlara giriştiler bazıları. Ama o çalışmalarına göre zeki olmalarına rağmen istedikleri sıralamayı elde edemediler. O çalışmanın hakkı bu değildi benim gözümde. Ama demek ki ne? Bu çocuklar zekiydi de o zaman burada bir yanlışlık var. Zaten varacağımız nokta aynı. Siz gidip hemen şu konuyu bitirin, bu konuyu bitirin demek yerine şimdiye kadar olan konularınızı sağlamlaştırmaya bakın. Benim birinci taktiğim buydu ve rakiplerime göre gayet az çalışmama rağmen saat olarak aşırı verimliydi. Çok işime yaradı. Çalıştığım bir konunun üstüne sürekli böyle gidince daha kalıcı oluyor. Unutmuyorsun. Böyle sürekli üstüne gidince o bilgiler kalıcı belleğe aktarılıyor ve unutman imkansız oluyor neredeyse. Mesela ben mezuna kaldığım sene sınava doğru yaptığım netlerin aynısını 3-4 ay boyunca çalışmadığım halde 3-4 ay sonra yaptım. İlk tyt netim benim 105'ti ortalama bir sınavda. Mesela ilk ayt netim 72 falandı. 72,5'tu yanlış hatırlamıyorsam. Netlerim aynı kaldı direkt. Bunun etkisi neydi? Tamam, bazı konularım kötüydü. Türevin sonuna mesela ben yetiştirememiştim. Çok çalışmadığımdan dolayı, bu benden kaynaklı. Ama mesela 11. sınıfın dinamik konusunda harikaydım. Oradan 100 soru çözsem belki 1-2 tane kaçırırdı. O da zaten muhtemelen dikkatten kaçardı bende. O konuya bayağı bir nüfuz etmiştim çünkü. Böyle çok kaynak çözmeye de gerek olduğunu düşünmüyorum. Yok 6 kaynak, 7 kaynak, 8 kaynak çözenler var. Ben 2-3 kaynağın gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii üstüne koyarsan 4-5 olursa bence daha iyi olur. Ama çok çalışamıyorum diyorsan 2-3 tane kaynağı kesinlikle analizleriyle beraber bitirmen gerekiyor. Analiz dediğim şey nedir? Mesela bir soruda yanlış yaptın. O soruyu bir işaretle. Sonra tekrar çöz. Tam oturmadı mı? Git öğretmenine sor. Bu şekilde o soruyu oturttur. Konuya devam etsen yine ileride çıkacak yanlışlarına aynı şekilde davranırsın. Ya birkaç hafta sonra git o sorulara geri dön. Sorulara geri döndüğünde yapabiliyor musun? Yapabiliyorsan güzel. Daha o soruyu atma ama. Sonra bir ay sonra falan, daha uzun bir periyottan sonra o sorulara tekrar dön. Böylece o yanlış yaptığın yeri tam olarak oturtturmuş oluyorsun kendine. Yani çoğunuz kitabı çözüyor. Ben mesela 7 tane kaynak çözdüm biyolojiden diyor. Ama yanlış yapmış, o yaptığı yanlışlara geri dönmemiş. Amacı çözdüğü soru sayfalarının hacmini arttırmak, sayısını arttırmak. Bu aşırı saçma bir şey. Tamam, çok çalışıyorum havasına girdirebilir sizi. Belki bir özgüven de sağlayabilir. Ama bu gerçekten gereksiz bir özgüven. Çözeceğiniz 2-3 tane kaynağınız olsun. Ama o kaynaktan herhangi bir yerden size bir yıl sonra soru getirdiklerinde kesinlikle kaçırmayın. O şekilde öğrenin o iki kaynağı. Daha fazla çözmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. O zaman ne yapmamız lazım? Şimdi 12. sınıfa geçiyoruz. 11. sınıf konularımızı tamamen bitirmeliyiz. Benim yanlışım neydi? Pandemi yüzünden 11. sınıftayken ikinci dönem başlarında okul kapandı. Ondan sonra ben ders çalışmayı neredeyse bıraktım. Bırakmadım da neredeyse bıraktım.
Ya 12. sınıfın başına kadar sadece fiziği bitirmiştim. Bu kadar. Kimyada da işte dengeyi yaralamıştım. Konuyu bilenler bilir. Daha başlarındayım yani. Biyoloji olduğu gibi duruyor. Bu benim yaptığım en kötü hatalardan biriydi. Çünkü 11. sınıfı 11. sınıfta bitirmeliyim. AYT'nin bel kemiği 11. O dinamik kurallarını tam olarak öğreneyim ki 12'de üstüne bir şeyler katabilirim. Ya da 11'deyken işte o fonksiyonları, parabolü falan bunları iyice öğreneyim ki ileride trigonometrinin kalan kısımlarına, türev integrale, limite bunları tamamen anlayabilim, hafızama atabilim. Çok bir esprisi yok. Yani AYT için böyle yapın. TYT içinse ya ben TYT için özel olarak konu çalışmadım. Daha çok işte 2 haftaya bir falan deneme çözüyordum o yaz tatilinde. 2-3 haftaya bir değişiyordu. Eğer TYT'de çok fazla konu eksiğiniz varsa tabii ki çalışabilirsiniz ama unutmayın, önceliğiniz kesinlikle AYT olmalı. AYT'yi tam olarak oturtturmadan TYT'ye devam ediyorsanız olmaz. Yazın sonuna hedefiniz AYT'yi tam olarak bitirmek olsun. TYT'nin de işte bitirebildiğim kadarını. Zaten AYT'nin TYT'den daha önemli olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle bir örnek vereyim. Ben Instagram'da karşılaştım. Çocuk TYT'de 80 bin falan yapmış. AYT ile bunu 4000'e çekmiş. Benim takipçilerimden biri bu sene TYT'de 120 bin gibi bir sıralama yapmış. Sınavda yaşadığı talihsizliklerden dolayı. Ama AYT ile bunu tıp kazanacak seviyeye çekti. AYT'nin önemi gerçekten çok büyük ve AYT'yi fullemedi yani. Ben de aynı neti yaptı. Bir AYT neti 2-3 tane TYT netine bedel. Bunu biliyorsunuz. O yüzden kesinlikle AYT'yi aksatmayın. Kesinlikle. Ve daha çok hangi konulara önem vermelisiniz? Şunu sayısal öğrenciler için diyorum. Eşit ağırlık öğrencilerin dersini bilmiyorum çünkü. Mesela bir parabolü tam olarak bilmelisiniz. Fonksiyonlar nedir? Bunu kesinlikle bilmelisiniz. Trigonometriyi kesinlikle oturtturmalısınız. Sonra fizikte o dinamiği, sürtünme kuvvetlerini falan kesinlikle oturtmalısınız. Çünkü 12. sınıftayken size 3-4 tane konuyu bir araya getirip soracaklar. Tek konuda hafif bir eksiğin olsa soruyu çözemezsin. O yüzden kesinlikle oturtun bu konuları. Kilit taşı konuları zaten siz biliyorsunuzdur az çok. Diyeceklerim bu şekildeydi arkadaşlar. Çok bir esprisi yok. Çok heyecan yapmanıza gerek yok. 11. sınıfı adam akıllı bitirin. Bu bence size yetecektir. Yanında tabii biraz da TYT çalışabilirsiniz. 12. sınıf konularınızı 12. sınıfa bırakmanızı tavsiye ediyorum. Her şeyin bir zamanı var. Aceleci davranmayın. Şimdi direkt başlasanız 12. sınıfa unutma ihtimaliniz de var. Siz 11. sınıfta sağlamca ilerleyin. Bu benim nacizane bir tavsiyemdir. Ama 12. sınıfın ilk konularına falan bir bakmak istiyorum derseniz de bakabilirsiniz. Sizin kararınız. Çok ileri gitmeyin. Benim tavsiyelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bu yaptıklarım bayağı hoşuma gitmişti. Analiz nasıl yapılır? Daha detaylı bir şekilde ileriki videolarımda anlatmaya çalışacağım. Kendi kaynaklarımla örnekler falan da göstererek. O yüzden şimdilik hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.